Yağız, biraz kendinden bahsetsene bize.
Ben Yağız Kazım Akyıldız, on dört yaşındayım. Daha iki gün önce falan, birkaç gün önce girdim on dört yaşına. Halit Hoca ile başladım bu yola. Halit Hocam'la da devam ediyorum. İnşallah güzel yerlere geleceğim. Amin.
Hedefimiz ne?
Hedefimiz bu sene güzelce toparlanıp liglere iyi bir adım atmak. Atamazsak da seneye Türkiye Şampiyonası inşallah.
İnşallah. Peki kendi hedeflerin ne?
Kendi hedeflerim şu an olarak Halit Hoca'nın yanında yetişmek. Yetişince zaten o Halit Hocam pişirip güzel yerlere göndereceğine inanıyorum.
Peki okulda nasılsın?
Okulda iyiyim. Yani o kadar iyi olmasam da çaba gösteriyorum. L G S var. L G S'yi çok fazla şey yapmıyorum ama spor okulları inşallah olur. Öyle.
Peki yeni kurulmuş bir Pendik İdmanyurdu Spor Kulübü'ne ne demek istersin?
Yeni kuruldu ama çok hızlı bir şekilde gelişti. Şu an on dört on beş kişi var kulüpte. Yani şu an takım tamamen dolmadığı için ayrı ayrı, yani herkes yaş kategorisi ayrı ama daha çok toparlanırsa U on dört güzelce toparlanır, U on beş.
Peki çevrene, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Çevrem arkadaşlarım buyursunlar gelsinler. Çalışmalar vesaire hepsi de çok güzel. Buyurun gelsin.
Ya bir saatteki antrenman yetiyor mudur sence?
Bir saatlik antrenman iki saat gibi geliyor. Ben çok yoruluyorum. Bireysele gidiyorum, iki buçuk saat yapıyorum. Bu kadar yorulmuyorum. Böyle.